Merhaba sevgili dostlar. YouTube kanalıma yine hoş geldiniz. Önemli gündemlerimiz var. Gökyüzü her zamanki gibi çok ama çok hareketli. Ne var? Bir kere 7 Nisan itibariyle Merkür Retrosu bitiyor. Havai fişekleri patlatmaya hazır olun. Çünkü Mart'ın başından beri bizi çok ciddi anlamda sıkıntıya sokan hem Venüs hem Merkür retrolarında bir final dönemine yaklaştık ve geldik diyebiliriz. Tabii gezegenin biraz daha gölgesi devam edecek. O yüzden birkaç gün daha Merküryen konular anlamında dişinizi sıkmanızı öneriyorum tabii ki. Neler bu konular? İmzalar, ilişki bazlı durumlar, yeni elektronik eşya almakla ilgili bekleyebilen arkadaşların beklemesini öneriyorum. Hatta ayın 13 itibariyle Venüs Retrosu da biteceği için mümkünse 3-4 gün daha vererek, yani 17-18 Nisan'dan sonra vermehteri durumunda olacağız. Gökyüzü gündemi gerçekten çok hareketli ve rahat durmuyor. Bu ayın en önemli, daha doğrusu Mart sonu ve Nisan'ın en önemli gündemlerinden biri Neptün'ün Koç burcuna geçmesiydi. Tarih tekerrürden ibarettir dediğimiz durumu astrolojide de benzer durumlar ilkesi üzerinden yaşayabiliyoruz. Neptün Koç burcuna 164 yıl önce geçmişti. Yani tam 164 yıl önce Amerikan İç Savaşı'nı tetikleyen gezegenlerden biri de Neptün idi. Şimdi Neptün 164 yıl sonra tekrar döngüsünü tamamlayıp Zodya, yani 12 burcu tamamen dolaşıp tekrar başa sardı. Ve yine Amerika'da zor günler olduğunu görüyoruz. Amerika'da zaten borsaların çakıldığı, ki bekliyorduk bunu biliyorsunuz. Coin cephesi, ama bunun yanı sıra borsalarda sallantı, altın ve gümüş anlamında da çok ciddi krizleri çok öncesinde uyarmıştım. Korona daha gelmeden önceki yayınlarımı izlerseniz 2025 itibariyle Amerika'yı çok zor günler beklediğimi bütün yayınlarımda söylediğimi göreceksiniz. Amerika artık sıkıntılı bir döngüde. Neptün Koç döngüsü Amerika'da artık sisli durumlar, halk harekatı, sokağa inen insanları tetikledi. Geçmiş olsun diyoruz ama sadece burayla kalmayacak sevgili dostlar. Sadece Amerika'yla kalmayacak. Bunu İngiltere, Almanya, zaten İsrail-Filistin hattı tehlike, sıkıntılı ama Almanya, Fransa, İngiltere ama bir taraftan da İsrail-İran dalaşıyla beraber gözlemleyeceğiz. Koç enerjisi, Koç burcunu Mars yönetir ve Neptün'ün orada olması aslında insanların artık savaşarak bir şeyleri idealize edip hak edişlerine savaşlar üzerinden almasını getirebilir.
Bunun yanı sıra gökyüzünde şu anda ciddi bir balık enerjisi de hakim. Venüs balıkta, Satürn balıkta, Merkür balıkta, Kuzey Ay düğümü balıkta ve Venüs'le aslında Merkür'ün de en gölgeli günlerinden geçiyoruz. Özellikle 17-18 Nisan'a kadar bu durum çok ciddi bizi etkileyecek. Ne yapar? Para piyasalarını etkiler. İletişimde, ilişkiler anlamında bizi gerçekten zorlayabilecek bir enerji var. Devlet liderleri, devletle ilgili liderlerle ilgili yine tutulmalar ekseninde ifşalar, bazı gerçeklerin ortaya çıkması, bazı bizi şaşırtabilecek durumlarla karşı karşıya gelebileceğimiz gündemleri de bize gösteriyor. Şimdi önümüzde çok önemli bir dolunay var. Terazi dolunayı. Bize diyor ki karşısındaki Şiron'la bir kere duygusal yaralanmalar, çünkü güneş kavuşumunda bir Şiron, otorite figürleri, devlet liderleri, hak, hukuk, adalet anlamında bizi ciddi yaralayabilecek gündemlerle beraber Mars'ın karesi bir kere agresyonu arttıracak görünüyor. Yani ortalığın ateşi artabilir, ortalığın harareti çok ciddi herkese yansıyabilir diyor bize gökyüzü. Neptün Koç bizi her ne kadar uyandırmaya gelse de bu kadar balık enerjisinden bir kere kurtulmamız gerekiyor. Tamamen uyanmamızı gerektiren artık kafamıza kafamıza sistemin indirdiği günlerdeyiz. Venüs-Satürn kavuşumu zaten piyasaları allak bullak ederken Merkür'le beraber aslında iletişim hatalarına, iletişim sorunlarına yine açık bir haftada olduğumuzu söylüyor. Dolunay'dan özellikle Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç burçları çok ciddi etkilenecek. Yani sadece yükselen olarak düşünmeyin. Güneşi burada olanların ebeveynleri, ayı burada olanların anne sağlığı, güneşi burada olanların baba sağlığı olabilir. Yükseleni burada olan arkadaşların özellikle evlilikleri, ortaklıkları anlamında yaralayıcı, biraz gürültülü, sansasyonel durumlar bekliyor diyebiliriz. Jüpiter zaten ikizlerde çok ciddi zararda olduğu için daha önce gezi olaylarının tetiklendiği alandan geçiyor arkadaşlar ki biliyorsunuz zaten Türkiye'de de geçtiğimiz birkaç hafta bu anlamda hareketliydi. Yavaş yavaş aslında retroların yerini bulması, retroların geçmesiyle beraber önce bir ateş yükselse de bu dolunay etkisiyle sonrasında Nisan sonu itibariyle ateşin inmeye başladı. Herkesin sakinleştiği, daha relax düşündüğümüz, daha birbirimize dalmadan, daha yumuşak bir bakış açısıyla bakabileceğimiz bir zaman dilimine de gireceğiz diyor bize gökyüzü.
Bu anlamda enerjileri düzgün kullanmak ve bu Mars yengeci özellikle yönetmek çok önemli sevgili dostlar. Yani 17-18 Nisan'a kadar sakin, relax, aile içi ya da etrafımızdaki insanlarla gerilim enerjisinde olabileceğimizi düşünerekten fevri davranmadan hareket etmemiz gerekiyor. Dolunay etkisiyle şimdi Mars-Şiron karesinin yine aktif olduğu bir dönem olduğu için yine yaralanmalar, patlama ve yangınlarla ilgili özellikle dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili bir daha uyarmak istiyorum. Bu anlamda sadakayı her zaman söylüyorum biliyorsunuz ve Ya Selam esmasını ihmal etmemek gerekiyor. Zaten Uranüs bu anlamda Algol hattına gidiyor ve bu anlamda toplumsal ayaklanmaları özellikle dünya genelinde yine hareketlendirecek diyebiliriz. Sakin kalın. Kendinize daha iyi bakın lütfen. Daha sevdiğiniz şeyleri yapıp biraz daha kabuğunda yaşamanın gerektiği zamanlar bunlar. Sarı kızı çok soruyorsunuz, gümüşü çok soruyorsunuz. Şimdi Mayıs sonu itibariyle Satürn Koç'a geçecek arkadaşlar. Satürn inşaat demek. Koç enerjisiyle beraber aslında demir çelik demek. Satürn bu anlamda demir çelikle beraber inşaat sektörü üzerinde bazı değerleri harekete geçirebilir. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece gökyüzü okumasıdır. Ama bununla beraber yine sarı kız ve gümüşün, özellikle gümüşün çok ciddi artabileceğini, bu ihtimalin çok yüksek olduğunu okuyabiliriz gökyüzünden. O yüzden tabii ki borcu olanların hızlı bir şekilde ödeyebilmesini diliyorum. Ama yatırım yapma amaçlı da demir, çelik, gümüş ve bu tarz madenlere ciddi anlamda katkı olabileceğini düşünüyorum yatırımlarınız anlamında. Dediğim gibi hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir gökyüzü okumasıdır. Yani retronun başında altın alım fırsatı verdi, söylemiştik zaten, ama sonrasında yine yükselişe geçti. O yüzden hani sarı kızla beraber gümüş, demir, çelik ve buna benzer gündemleri değerlendirmenizi önereceğim. Lütfen sakin kalalım. Şimdi Mars Aslan'a geçecek. Aslan'a geçtikten sonra özellikle Plüto'yla karşıtlık yapacak. Patlama, yangın ve buna benzer olaylarla ilgili ve halk harekatlarıyla ilgili yine agresyonu getirecek. Nisan ayı bu anlamda hareketli, bu anlamda zor bir dönem. Tabii ki soruyorsunuz ne zaman rahatlarız, ama şu anda piyasalar, yani ben size şu anda rahatlarız dersem sizi kandırmış olurum arkadaşlar. Çünkü piyasaların halini görüyorsunuz. Özellikle Trump'ın attığı adımlar hem Amerika'nın hem de genel olarak dünya piyasalarını topuna sıkmak gibi çalışıyor aslında arka planı okuduğunuz zaman. O yüzden Stabilde kalmak, riskli yatırımlardan uzak kalmak ve daha korumak, yaptığınız yatırımları korumak adına devam etmenizi önerebilirim. Tabii bir gökyüzü okuyucusu olarak, ama Uranüs'ün Algol hattına gidiyor olması özellikle bizi sallayabilir. Bu anlamda zorlu bir süreçte tetikleyebilir. Biraz daha dişinizi sıkın, biraz daha relax ve sakin kalın. Lütfen ümidinizi yitirmeyin. Unutmayın ki her yağmurun arkasında mutlaka güneş çıkıyor arkadaşlar. Her yağmur illaki bitecek, her soğuk illaki yerini bir sıcağa bırakacak. O yüzden aslında bir taraftan içimizin üşüdüğü, aslında bir taraftan güvenimizi ve adalet duygumuzu, yani güvenimizi yitirip adalet duygumuzu, adaletimizi sorguladığımız günlerden geçerken dua etmek, inancımıza, her kim neye inanıyorsa o alana sarılıp daha bizi motive edecek alanlarda kalmayı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bildirim tuşunu açarsanız her yaptığım yayından da haberdar olursunuz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.